Evet, son All Star tartışma konumuz, bu da enteresan bir konu. Türkiye'de çok yakından etkileyen, hala da etkileri sürüyor. 1960'larda 62'de olmuş olan füze krizi 60, 62, 69'a kadar aslında devam ediyor. Önemli bir kriz. Sovyetler Birliği ile Amerika arasındaki dünya hakimiyeti mücadelesinin aslında bir yansıması. Türkiye'yi de çok etkilemiş olan bir hadise. Şimdi az sonra kim haklı bakacağız. Burada dediğim gibi konunun haklı olup olmaması tekrar hatırlatıyoruz. Münazarada önemli olan konunun savunabilmesi, iyi savunulabilmesidir. Konunun doğru olup olmaması da çok da fazla önemli. Bu yalan söyleyebilme anlamına gelmez, onu da söyleyeyim. Sırayla gideceğiz. Ondan sonra sıralı bir tartışma. Önce açılış konuşmalarını yapacak arkadaşlar. Ardından da herkes sırayla konuşuyor. Bir efendim soldan, bir sağ taraftan, yani karşılıklı taraflardan birer kişi ve daha sonra çapraz birer kişi gidecek. Evet, hemen tanıtalım. Bu tarafta Eren ve Giray, Amerika Birleşik Devletleri'nin haklarını, burada ise Arda ve Furkan ise Sovyetler Birliği'nin Küba'daki Küba krizindeki haklılığını savunacaklar. Önce açılışı Sovyetler Birliği'ne, Arda'ya veriyoruz. Ondan sonra ardından karşı taraftan Eren, daha sonra Furkan, daha sonra Giray şeklinde tartışma devam edecek. Sıralamayı bozmamaya çalışırsak seviniriz ama kural bu şekilde. Buyurun.
Evet. Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Dünyayı nükleer savaşın eşiğine getirilen Küba füze krizinin öncelikle Amerika'nın Türkiye'ye Jüpiter isimli uzun menzilli nükleer başlık taşıyabilen füzeler yerleştirmesine dayanmaktadır. Uzun menzilli nükleer başlık taşıyabilen füze dediğimiz şey kıtalar arası balistik füze, en az 5500 kilometre ve daha fazlasına menzili olan nükleer başlık taşıması amacıyla tasarlanmış balistik füzelerdir. Tek bir füzeyle birden fazla hedef için birden fazla savaş başlığı taşıyabilir. Buna dikkat etmek lazım. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olarak elbette Türkiye'ye yerleştirilen bu Jüpiter füzesine karşı kayıtsız kalamazdık. Çünkü ciddi anlamda bizim için rahatsızlık yaratan bir konuydu. Ve buna karşılık da bizden Küba'nın, Fidel Castro'nun destek istemesi, Amerika'nın oradaki ablukasına karşı bizden yardım istemesi üzerine biz de oraya giderek bu füzeleri yerleştirdik ve aslında o gün Amerika'nın karşısına çıkarak biz aslında en az sizin kadar güçlüyüz, en az sizin kadar yetkiniz dedik ve bugünlere kadar iki güç olarak, iki kutup olarak kendimizi savunduk.
Teşekkür ederim. Ben de şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Ekim 1959 yılında biz Amerikalılar Türkiye'ye bir Jüpiter isimli arkadaşımızın anlattığı gibi bir füze yerleştirdik. O füzeden sonra Sovyetler Birliği dedi ki şimdi Türkiye benim burnumun dibinde bir ülke. Sen ey Amerika nasıl gelip de benim burnumun dibindeki bir ülkeye bir füze yerleştirirsin? Ben de senin burnunun dibindeki bir ülkeye füze yerleştireyim deyip gibi Küba'ya füze yerleştirdi. Yalnız şimdi tartışılan nokta o füzeleri gizlice yerleştirmeyiz. Biz dünya kamuoyuna bunu açıklayarak yerleştirdik. Siz gizlice yerleştirerek amacınız bizi haritadan mı silmekti? Savaş mı çıkarmaktı?
Eğer bizim amacımız savaş çıkarmak olsaydı Küba'ya yerleştirmek yerine bizim füzelerimiz zaten menzili bizim kıtamızdan sizin kıtanızı vuracak kadar vardı. Bizim asıl amacımız oradaki Küba'nın meşru yönetimini sizden kurtarmaktı. Eğer savaşı göze alsaydık, eğer savaş için koysaydık onları Küba'ya yerleştirmek yerine kendi ülkemizden de size gönderebilirdik.
Şimdi o biraz zor. Zaten istihbaratlar çalışıyor biliyorsunuz.
Evet, U2 casus uçaklarınız sürekli bizim hava sahamızı ihlal ediyor.
İyi ki ihlal etti. Yoksa şimdi biz o casus uçaklarıyla o fotoğrafları görüntülemeseydik, orada füzeler olduğunu tespit etmeseydik, hiçbir şekilde yani
Şey yapabilir miyim?
Sırayla gidersek.
orada füze olduğunu
Destek anlamında bu arada Ekim 1962'de çekilmiş fotoğraflar. Bunların Sovyet tarafından,
Hı hı.
evet, casus uçaklarımız da.
Sovyetler Birliği tarafından aynen Küba'ya yerleşmiş olduğu balistik füzeler. Bunlar öncelikle ne amaçla yerleştiririz onu sorayım da.
Siz ne amaçla yerleştirdiniz Türkiye'ye?
Ya bir önce soruma cevap verin, ben sizin sorunuza cevap.
Evet, ben cevap vereyim sana. Sorunun cevabını vereceğim şimdi.
Bu da herhalde tohum falan ekeceksiniz bizim eyaletlere böyle ne yapacak bilmiyorum.
Aa,
Denver'a, Seattle'a, Chicago'ya, Küba'dan, Havana'dan. Yani 2400 kilometre menzilde füzeler ne taşıdığını artık siz söyleyin. Yani biz Allah yani iyi ki CIA haber alma teşkilatımız çalışıyor ki bunlara uçaklar sayesinde gözleyip haber alabiliyoruz.
evet. Şimdi cevap vereceğim ben.
Dünya barışını koruyabiliyoruz yani. Yani bu konuda tüm dünyanın bize müteşekkir olması lazım.
Siz mi koruyorsunuz dünya barışını?
Tabii
Müthiş bir koruma sergiliyorsunuz zaten. Suriye'de yaşananlar, Irak'ta yaşananları ben yaptım.
Küba krizinde kalırsak yani
Kalacağım ama örnekler üstünden anlatmayı severim. Şimdi şuna değinmem gerekiyor. Füzeleri az olan ve orta menzilli olan SSCB'ye karşı, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne karşı siz 3000 tane, o dönemin sayısı 3000 tane olan ve uzun menzilli olan füzelerinizi
bilmiyorum.
Hı hı.
bize doğru yöneltmekten çekinmiyorsunuz. Ama unuttuğunuz şöyle bir şey var.
Füzeler nerede bu arada onu sorayım. Ne hangi
Füzeleriniz Türkiye ve İtalya'da.
ya.
Bilmiyorsanız anlatmak isterim yani.
Yok elimizde var da elinizde bir belge var mı? Mesela U2 uçağınız falan varsa gözleyebildiniz mi? Merak ediyorum. Fotoğrafını çektiniz mi falan. Var mı bir belge? Var mı söyle? Hadi söyleyin.
Belge yok da
Hayır, füze olduğunu söyleyen de biz Amerika CIA geliyor söylüyor, lütfediyor size, diyor ki zaten onlar sizi vurmak için değildi yani. Gaza gelen sizsiniz, anlatabiliyor muyum?
kendi içinizdeki casusların herhalde bize füzelerin kimyasallarını ve mekanizmalarının hangi formülasyonlar üzerine kurulu olduğunu aktardığını herhalde bilmiyorsunuz.
Hepsini açıklayan CIA yani. Yani bir gerekli bilgiyi de biz.
Hepsini açıklayan CIA değil, kendinizi kandırmayın bence. Devam etmek istiyorum. Öncelikle Amerika'nın Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni vuracak her türlü teçhizatı vardı. Peki neden vurmadı?
Acıyoruz çünkü.
Aa, ne acıyorsun? Sen kimsin ki koskoca Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni acıyorsun?
Ya zaten toplumun üçte ikisi aç şimdi. Sovyetleri tartışmayalım. Komünizmden adamların iliğine kadar sömürdüğünüz yani. Halk ağlıyor, canı ağlıyor. Zaten 91'e kadar dayandı, gitti.
Hayır, zaten arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmışız.
Konumuz açlık değil zaten.
İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmışız. Halk açlık, sefalet içinde, yoksulluk içerisinde. Şimdi bir savaş daha niye çıkarmadınız mı diyorsunuz bize?
Ya çıkaralım da yani iyice mi yok olun?
Niye?
Ne istiyorsunuz anlamadım şimdi.
He.
Amaç ne?
Sadece siz herhalde nükleer silahların sadece hedeflenen noktaların vurulduğunda yok olduğunu zannediyorsunuz.
Ki eğer bakın
Halbuki insanlık ölüyor. Tıpkı 1945'te Japonya'ya yaptığınız gibi. Onun bilançosunu hatırlatmak isterim.
Savaşın bitmesi lazım artık, hayır.
Bundan tam 65.
Bu barış için atılmış bir bombaydı. Onu söyleyeyim yani.
Aa, müthiş bir barış için çok önemli bir adımdı.
Devam edelim.
Tebrik ederim. Bundan 65 yıl önce Amerika'nın Japonya'ya attığı atom bombası sadece Japonları öldürdüğünü zannediyorsunuz ama orada ilk anda 70 bin insan buharlaştı. Bir hafta sonra, bir hafta boyunca şehre asit yağdı. 2 ay içerisinde 70 bin insan daha hayatını kaybetti. 5 yıllık sürede 60 bin insan daha Hiroşima'nın bilançosuna katıldı ve ilk 5 yılda 200 bin insan öldü.
Umarım size ne...
Artık orada ot bile bitmiyor.
Umarım size istersek neler yapabileceğimizi öğrenmişsiniz yani. Bu güzel olmuş yani.
Niye?
arkadaşlar, füzeyi oraya yerleştirmekle bak bak ben konuşabilir miyim?
Arkadaşlar elimizde 300, sayısı az olabilir, 300 tane füzeden bahsediyorum. Eğer Küba'daki füzeler ateşlenmiş ve Amerika vurulmuş olsaydı siz dünyanın kaç kez defalarca yok edilebileceğini tahmin edebilir misiniz?
Tam orada durur musun? Tam orada durur musun? Şimdi bakın. 14 Ekim'de biz casus uçaklarımız çıkıyorlar ve bir keşif yapıyorlar. Ve baktılar ki Küba'nın üzerinde bir takım füzeler var. Yerleştirilmiş, konuşlandırılmış füzeler var. Daha sonra biz alarma geçiyoruz. Heyetlerimizi topluyoruz. Ne yapalım, ne edelim? Başkanından danışmanına kadar evvela bir hava harekatı düzenleyecektik. Bundan vazgeçtik. Dedik ki ablukaya alalım. Küba'yı ablukaya alalım. Siz füzeleri getirmişsiniz. Fakat kaynaklarda bakın okuyun şunu görürsünüz. Füzelerin ateşlenmesi için bazı parçaları...
Şurada füze gelirken bir CIA çekiyor yine, haberiniz
Evet.
Evet.
olsun.
Bir dakika, bir dakika,
Biliyorum, o bilgi bende
Evet, evet.
bir dakika.
de var.
Füzelerin ateşlenmesi için bazı parçaları getirmemişsiniz. Biz o parçayı da getirmeyin, bir savaş çıkarmayın diye Küba'yı abluka altına aldık.
Eğer madem füze yerleştirmek bir savaşa neden?
Ve biz son bir şey söyleyeyim ondan sonra, son bir şey söyleyeyim ondan sonra. Eğer biz savaş zaten çıkarmak istemiyorduk ki ablukaya aldık.
Evet.
Eğer füze
Evet.
Ablukaya aldık. Eğer o gelseydi her türlü savaş çıkacaktı.
yerleştirmek bir savaşa neden ise Türkiye'deki füzeler ne için?
Cevap geliyor.
Türkiye'deki füzeler olası bir savaş için kendimizi korumak adına tedbirdi.
Evet, biz de Küba'daki olası bir savaş ve dünyayı ve ülkemizi, Küba'yı olası bir Hiroşima ve Nagasaki'den korumak için yaptığımız bir şeydi.
Bakın olayın özeti şu. Olayın özeti şu. Tamam, olayın özeti şu.
Siz Küba'nın meşru yönetimi olan, Küba dinler misiniz?
Biz olası bir savaş için.
Evet.
Küba'nın meşru yönetimi olan Castro'ya 368 tane
Hı hı.
Domuzlar Körfezi çıkarması yaptı.
suikast düzenlediniz ve bunun birçoğunu CIA kendisi kabul ediyor ve ardından Domuzlar Körfezi çıkarması ve B-26 uçaklarıyla Küba havaalanlarının bombalanması. Bu nedir yani, biz bunu anlayamıyoruz. Küba'nın meşru yönetimine siz ne hakla karışıyorsunuz? Halkının desteklediği ve Domuzlar Körfezi çıkarması da birçoğu halk tarafından bastırılmış bir şeydir. Halkın meşru gördüğü şeyi siz ne hakla gayrimeşru görüyorsunuz? Savaş açıyorsunuz, bombala.
Halkın meşru olarak gördüğü şey tam olarak ne, onu söylersen cevap vereyim.
Yönetim.
Castro yönetimi meşru.
Castro yani mesela geliyorsun seçilmiş bir hükümeti devrim adı altında silahlarla indiriyorsun.
Evet.
Meksika'dan destekçilerini toplayarak silah zorla.
Meksika'dan değil, biz halk desteğiyle yaptık o devrimi.
Bitirsen sözümü de sonra sen cevap versen.
Çarpıtmazsan sevinirim konuyu.
Tamam, halk desteğiyle yaptı. Köylüler geldi indirdi.
Evet.
Daha sonra Castro yönetimi kaç yıl iktidarda kaldı bileniniz var mı acaba? Yani sonuçta demokratik bir lider.
Evet.
Evet.
Kaç yıl kaldı biliyor musunuz?
1991 mi?
40 yıl iktidarda kaldıktan sonra yine demokratik bir seçimle kardeşine bıraktı hükümeti. Son derece demokrasi.
Evet, demokratik bir seçimde halk her zaman seçimler yapıldı.
Evet.
Halk yeniden
Yo, Domuzlar Körfezi çıkartmasına geleceğim, ben bitireyim oradan. Yani geliyor, ben devrim yapıyorum diyor. İnsanların elindeki özel mülkleri ellerine alıyor. Diyor ki halk aç, böyle bir şey yap.
o
Kamulaştırma adı altında insanlara para vermeden ellerinden mallarını alıyor ve ülke dışı sınır dışı ettikten sonra Amerika buna yardım ettiği zaman suçlu Amerika mı oluyor? Bunu anlayamadım ben.
Kime yardım ediyor Amerika?
evet, garip olan şudur ki Küba
Küba'nın uzakta
Amerika kime yardım ediyor?
topraklarındaki birçok
Ben anlamadım.
Küba'da toprakları, arazileri elinden alınan, özel mülkiyeti elinden alınan.
Amerika niye karışıyor herkesin ülkesine?
Niye Amerika?
Gerçekten Amerika niye karışıyor?
Siz şu an Küba'ya karışmıyor musunuz?
Niye Suriye'ye karışıyor acaba? Niye Irak'a karışıyor? Niye?
İnsanlar birbirini mi öldürsün?
Niye şu an ilk...
Tamam da bakın arkada bak çok güzel,
insanlar birbirini öldürmesin, siz
Bir dakika, ben devam edeceğim.
hayır güzel bir şey söyledi.
öldürün.
Şu anda Trump ilk ziyaretini Suudi Arabistan'a gerçekleştiriyor ve orada 110 milyon dolarlık bir silah satışı anlaşmasına imza koyuyor.
Güzel bir şey söyledi. Siz
Niye?
Terörün bitmesi lazım.
Çünkü İran'ın başına çorap örmek için geldi. Onun için orada.
İran'da devrimi yaptıran biziz Allah aşkına.
Onun için orada.
Öğren de gel yani.
Onun için orada. Tıpkı Suriye'de yaptığı gibi.
Hümeyni İran'a sokan biziz, biziz.
Ben Amerika'nın politikasını biliyorum.
Bunu öğren de gel.
Amerika proxy savaşları üzerinden yürür ve bunun Türkçe adı vekalet savaşıdır. Yani asla karşısındaki hedefi böyle göstermez. Böyle gösterir ama onu vurur. Tıpkı bilardoda topu, beyaz top buraya vurur ama hedef aslında diğer bir toptur. O da gider diğerini vurur. Başka bir örnek de vereyim.
şimdi olayı
Saddam Hüseyin örneği var. Bu Irak'ta eğer nükleer silah olsaydı o ülkeye kimsenin karışmayacağını biz biliyoruz. Siz de iyi biliyorsunuz. Eğer o zaman Küba'ya Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olarak bizler füzelerimizi dikmemiş olsaydık, bugün Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin hali ne olurdu? Bunu düşünmek lazım.
ne olurdu? Biz savaş çıkarmak için çıkmadık oraya.
Yani nükleer silahın sadece bir savaş tamtamcılığı olarak düşünmek doğru değildir.
Arkadaşlar bakın.
Bu aynı zamanda savaşla barış arasındaki o ince çizginin direkt savaşa atlaması demektir.
Hayır bakın bak.
Biz oraya füzelerimizi
Öncelikle şunu söyleyeyim. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği diye bir şey artık yok ama Amerika hala var. Bunu bir kabul et.
Biz ama bu konuyu adımızı Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olarak aldık.
Hala
Teşekkür ederim.
ya artık yok yani. Kırım'daki limanlarınızı kaybettiniz, Ukrayna'yı kaybettiniz, Belarus, Litva.
O günü tartışıyoruz.
Hepsini kaybettiniz ve Avrupa Birliği güdümü altındasınız. Hala
deminden
1962'deyiz yalnız.
aklınız ve
beri
Evet, 60'lı yıllardayız.
Rusya vardır, devam ediyor.
evet.
gerekirse sizi Suriye'de sokmuyoruz.
Yalnız 1962 yılındayız.
Sıkıntı yok yani.
Evet, 62
Farkındaysanız.
Küba krizinde kalalım
yılına ben ona
Evet.
arkadaşlar.
arkadaşı söyleyeceğim, sürekli bir tarihten örnek veriyorsun, sürekli başka yerden örnek veriyorsun. 62 yılına gel. Gel
Evet.
Evet, ben 62 yılından bahsediyorum size zaten.
şimdiki olayı konuşalım. Şimdiki mahseci. Heh.
Castro'yu, halkın meşru gördüğü yönetimi siz Domuzlar Körfezi ve CIA'nin birçok şeyle, operasyonuyla devirmeye çalıştınız.
Hı hı.
Ve artık Castro ve Küba halkı bundan bıkmış bulunuyordu ve müttefikinden, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden yardım istedi.
Tamam, devamını getirmeden şunu söyleyeyim. Bu da ama
Biz de buna mukabil Küba yardımda bulunduk ve siz bunu şeyi işgal ederek, Küba'yı işgal ederek hiçbir prosedüre dayanmadan Küba'yı işgal altına alarak engellediniz.
İşgal etmediniz.
Eğer füze yerleştirmek yasak ise, siz Türkiye'ye, bizim sınırlarımıza, bizim burnumuzun ucuna neden füze yerleştiriyorsunuz?
Küba'yı işgal etmedik. Küba'yı ablukaya aldık. Füze yerleştirmemizin sebebini söylüyorum.
Şöyle bir şey var.
Olası bir savaş ihtimaline karşı bir tedbir olsun diye.
Biz de
Aa.
90 kilometreye.
Ama siz bir dakika, siz bizim tedbir olarak koyduğumuz füzeleri tehdit unsuru olarak algıladınız.
savaşı çıkaran sizsiniz zaten.
Olay zaten buradan kaynaklanıyor. Siz sonra geldiniz, bizim dibimizdeki bir ülkeye bir füze yerleştirdiniz. Şimdi dediniz ama biz ne yapalım şimdi?
Biz ne yapalım?
Bekleyelim mi o zaman? Bize füze atmanızı mı bekleyelim?
Biz ne yapalım? Sizin Türkiye'den bize füze atmanızı mı bekleyelim?
Ne yapalım?
Küba'yı işgal etmenizi biz de atmayacaktık.
Biz atmayacaktık diyorum ama sizin atmayacağınızın garantisi şuradan yok.
Biz de atmayacaktık.
Gizlice yerleştirdiniz füzeleri.
Evet.
Gizli açık ne fark eder? Füze yerleştirmek meşru mu?
Ne fark? Ne demek ne fark eder? Ne demek ne fark eder?
Füze yerleştirmek meşru mu?
Niye müttefiğimiz NATO'dan müttefiğimiz?
Füze ne de
Ben gayet yerleştirebilirim yani.
Siz NATO'yu bile dinlemiyorsunuz ki.
NATO'ya haber verdiniz mi acaba? Onu sormak lazım.
Ablukayı alırken NATO'ya ve BM'ye
NATO'ya bile o zaman haber vermediniz. Peşinizden NATO'nun üyelerini sürüklediniz, sürüklediniz,
NATO'ya hayır.
Şuna bir karar ver. NATO'da biziz bu arada. Onu söyleyeyim yani.
sürüklediniz. Burada belge var. NATO üyelerinin hiçbirinin haberi olmadan sadece füze yerleştirme olayında.
Hangi olay için anlamadım. Füze yerleştirmenin NATO'nun haberi vardı.
Hayır. NATO'nun haberi yoktu kesinlikle.
Ablukadan haberi yoktu.
Konuyu çarpıtmayın.
Ablukayı biz yaptık.
Ben konuyu iyi
Ablukayı biz
Hayır hayır.
araştırdım.
yaptık. Hayır.
Biz de araştırdık bir de.
NATO'nun böyle bir bilgisi yoktu. Sadece siz NATO üyelerini peşinizden sürüklemek, onlara emrivaki yaparak bir şeyleri, kendinizi dünyanın üstünde görerek bir şeyleri yapmak istediniz.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bunun arkasından da Fransa gerekli
Biz füzeleri yerleştirerek
Arda'ydı değil mi? Arda ya.
yönetimleri.
Yani şu an elinizdeki bilgi belgelerin birçoğunu krizden sonra zaten CIA paylaşıyor.
Evet, benim adım Arda.
Yani sizin bir şey araştırıp bildiğiniz yok. Eldeki belgeleri zaten biz veriyoruz size.
siz öyle sanıyorsunuz.
Önce ya nasıl öyle ya? Öyle, onunla bir alakası yok. Tepenize casus uçakları uçuruyoruz yani gerekli kendisi bunu düşün, yani düşününce haberiniz oluyor.
Efendim siz casus uçakları uçururken biz uzaya uydu yolluyoruz yani.
Heh.
Lütfen.
Şu an kim var uzayda? Orası da bir muamma ya.
yani
O dönemden bahsediyoruz. Şu andan bahsetmiyoruz.
Küba krizine gelelim değil mi şu an? Biz casus,
Evet gelelim. Ben diyorum
Gelelim
eldeki belge.
ben sorularıma cevap alamıyorum zaten.
ama çok gelmiyorsunuz galiba. Evet.
Tamam, sorun neydi?
Diyorum hani neden Castro'ya suikastlar düzenleniyor? Neden meşru yönetime zarar veriliyor?
Tarlaları almak için suikast düzenliyorlar.
Neden ülkemizin dibine füzeler yerleştiriliyor?
300 kusur defa yani. Pes.
Ya bunu engellemek için daha çok şurada insanlar yaşıyor da burada.
Evet, bizim Moskova'da zaten
Bizde çünkü hayvanlar yaşıyor.
Yani olabilir, hayvan nüfusu daha fazladır belki.
<laughs>
Sarı kart. Dikkatli konuşuyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi olay zaten şuradan çıkıyor.
Evet.
Biz tedbir unsuru olarak olası bir savaş yapma. Önce ben bir konuşayım da ondan sonra lütfen vereceğim sözü size.
Tabii.
Bir tedbir unsuru olarak biz füzeleri yerleştiriyoruz Türkiye'ye ve İtalya'ya. Ondan sonra siz de görüyorsunuz ki yani dediğim gibi benim burnumun ülkene bir adam bir füze yerleştirdiniz. Ben de senin burnunun dikine bir füze yerleştireceğim deyip bunu gizlice yapmanız bizi zaten çileden çıkaran bir olay oldu. Bakın biz bunu düşündük. Dedik ki de hani dediğim gibi hava saldırısı mı düzenlesek, hani başka bir şey mi yapsak? Ateşlemesi için bazı parçalar gelmemişti Küba'ya. O füzelerin ateşlenmesi için bazı parçalar gelmemişti. Gemiyi yola çıkardınız. Ateşlenmesi için parçaları içine bıraktınız. Gemi yolda devam ederken biz Küba'yı abluka altına almak zorundaydık.
İşgal ettiniz.
İşgal etmedik.
Abluka altına aldık, onu kabul ediyoruz.
Abluka altına almak zorundaydık.
İşgal ettiniz.
Eğer o parçalar gelseydi ve ateşleme fırlatılma olsaydı peki bizim halimiz ne olacaktı?
Biz ateşlemeyecektik zaten. Biz de kendimizi savunma amaçlı.
Siz niye o
Senin
Olası bir
zaman diğerlerini
kendini...
savaşı engellemek amaçlı.
ateşleseydiniz ne olacaktı deyip biz de mi gelelim oraya yani?
Tamam hayır bak. Şimdi diyorsunuz ki niye o zaman şey yapıyorsunuz değil mi? Ateşlemek.
Evet, biz Hiroşima ve Nagasaki'den çok büyük bir ders çıkardık. Ülkemiz ve dünyayı bu olası krizden engellemek amacıyla ve Küba'yı, özellikle Küba'yı
Hayır diyorsun ki ben de
Çünkü bizden yardım
savunmak amacıyla
biz de savunacaktık diyorsunuz değil mi?
istediler.
Mesela Küba'ya gelmemizin sebebi biz de savunacaktık. Peki biz buna nasıl...
Hayır, savunmayacaktık. Sizin ablukanıza karşı onlara destek verecektik.
Hayır biz... Ama tamam da niye abluka aldık?
Ekonomik, askeri ve siyasi yönden.
Niye abluka aldık? Niye abluka altına aldık?
neden körfezler yapıldı? Neden Küba halkına
Neden Domuz Körfezi çıkarması yaptınız? Bunu açıklayın.
Orada Küba'dan sınır dışı ettiğiniz insanlar için topraktan niye?
Küba'ya neden? Hayır efendim, Küba'ya siz niye çıkarma
Fidel Castro neden
Evet, bizim
yapıyorsunuz?
oradaki toprak sahiplerinin elinden aldı malları?
ülkedeki Küba'da sınır dışı edilmiş insanlar vardı bizim ülkede.
Tamam.
Ve o Kübalıları oraya yerleştirmemiz gerekiyordu.
bunu yalnız CIA üstleniyor. Bunu CIA üstleniyor yalnız, ona göre konuşursanız.
Ya bugün mesela
Niye barışçıl bir yöntem izlemediniz o zaman?
Tamam siyah üstleniyor, bunu bilerek yapıyoruz çünkü bakın.
şahıslar adına ilerleyeyim.
Çıkarma niye yapıyorsunuz?
Arkadaşlar bölge halkını çıkarmışsınız oradan, Amerika'ya bırakmışsınız. Biz
Barışçıl
Bölge halkı dediniz.
oradakini, ay bir dakika, biz oradaki halkı alıp tekrar yerleştirmek istiyoruz.
yöntem niye izlemiyorsun diyorum. Barışçıl yöntem izle.
Evet arkadaşlar, şimdi
Manamız bu.
Fidel Castro seçimle mi gelmiş? Önce buna bakın.
son cümleleri
Barışçıl yöntem diyorsun da yani.
Devrim seçimle
alıyoruz.
O zaman Fidel Castro'ya karşı da bir
olmuyor ne yazık ki. Devrimin ne olduğunu bence bir araştır.
Arkadaşlar tamam, son cümleleri alıyoruz.
Fidel neyse hadi.
Peki bu sefer sondan başlayalım. Giray son cümleni söyle. Ardından Furkan son cümleyi, Eren, en sonda Arda konuşuyor. Evet.
Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği hiçbir şekilde Küba'da barışçıl yollarla bulunmamak için gelmiştir. Orayı nükleer başlıklı 2400 kilometre menzilli balistik füzeler yerleştirmiştir. Amaç Amerika'yı vurmaktır. Amerika sonuna kadar savaşı önlemeye çalışmıştır. Bunu ablukayla arkadaşım bahsetti.
Savaşı bitiren de biziz.
Lütfen son.
Evet, son cümleleri söyle.
Amerika bunu sonuna kadar önlemeye çalışmıştır. Burada münazaraya son bir şey söylemek istiyorum. Tarih tabii gerçek araştırma yaptık sonuçta. Sovyet lideri Kruşçev ve o zaman lideri Keneddy.
Kennedy.
İkisi de son derece sağduyulu bir yaklaşım bulunarak, yani objektif şekilde bakıyorum olaya.
Bir cümle.
Savaşı önlüyorlar. Sonra da Kruşçev komünistler tarafından indiriliyor. Keneddy de suikast uğruyor. O kadar söyleyeyim ben size.
Evet, Furkan.
Evet. Biz Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olarak ülkemizin ve dünyanın olası bir Hiroşima ve Nagasaki'ye dönüşmesini engellemek ve meşru yönetimlerin varlığına katkı sağlamak için her zaman emperyalist ve kapitalist güçlerin karşısında bulunacağız.
Evet, Eren son cümle. Bir cümle lütfen.
Sovyetler Birliği gizlice füzeleri yerleştirdiği için biz de abluka altına alıyoruz. Ondan sonra şimdi eğer bize güvenmiyorsanız bize şu anlamda mesela güvenebilirsiniz. Biz güvenilir olduğumuzu şu anlamda kanıtlıyoruz. Mesela siz Kruşçev bize dedi ki, Kennedy'ye dedi ki ben buradaki füzeleri sökeceğim. Sen de Türkiye'deki füzeleri sökecek misin? Söktük. 5-6 ay sonra söktük.
Evet. Arda.
Evet, söktüğünü söylüyor ama ne yazık ki Türkiye'nin arkasından yine bir ikircikli tavır sergilediler. Türkiye'nin o zamanki Başbakanı İsmet İnönü olaydan 8 yıl sonra şöyle diyor. Amerikalılar bize Jüpiterlerin demode oldukları için çekileceğini söylediler. Asla böyle bir anlaşma yaptıklarından haberimiz yoktu diyorlar ve mutlaka şunu söylüyorum ben.
Kruşçev'le yaptığımız anlaşmanın.
Amerika dünyanın ikircikli tavır takındığı en büyük devlettir ve bahsettiğim proxy savaşlarının müsebbibidir.
En büyük devlettir.
Teşekkür ederim.